Melika için.
Evet öyle. Ben öyle düşünüyorum.
Öyle mi dedi?
Çünkü hep böyle şey. Hep ben güzel olayım. Bana güzel desinler. Hep böyle yani. Hep bir güzel olma isteği.
Aslında ben bunu jürilerimizden izin verseniz ben soracağım.
Takıntısı var.
Tabii ki.
Birazcık.
Ben hiçbir zaman benden siz duydunuz mu?
Sor bakalım.
Ben söyleyeyim ben güzelim, ben her zaman güzelliğimi kullanırım.
Biz duymadık.
Yok, duymadım.
Bunu bana dediler. Ben de diyorum ki her zaman da onlara karşı dedim ki siz de çok güzelsiniz. Röportajlarıma da söyledim.
Zaten bu dediğini söylemedim.
Dedim siz de çok güzelsiniz, güzelliğini ortaya çıkartın. Yani beni boş verin. Bu düşünceyi atlayın yani.
Yo bak hayır. Demeye çalıştığım şu. Olay ağzından çıkması değil. Senin bizde yaratmış olduğun algı ve enerjiden bahsediyoruz. Sen bize hep böyle bir algı yaratıyorsun. Yani biz mesela ben de şu yok hani Melika atıyorum podyuma ne giyer? Hep evet çok gerçekten güzel bir kadınsın. Şık çıkarsın, güzel çıkarsın, bakımı çıkarsın. Ama mesela senden böyle hani çok böyle çılgın wow işte bir şey ya bilmiyorum bekleyemiyorum mesela.
Kadın roman bile oynadı be. Azerbaycanlı daha ne yapsın?
Ama o zaman bile yine güzeldi anladın mı yani?
Her şey yapıyor.
Bahsettiğim o.
Çılgın ne yapayım yani? Bir günde saçlarım sanki elektrik çarpmış geldim. Her zaman diyorlar ay sana altın veriyorlar, oy veriyorlar.
Hayır işte biz öyle düşünüyorduk. Daha sonrasında değiştiği için artık böyle düşünmüyoruz.
Ben de diyorum o zaman siz de deyince ben almadım demek. Öyle değil, ben öyle düşünmüyorum aslında.
Anladım. Tamam, anladım.
Bu var ya çok fena. Kız burası güzellik yarışması mı kız?
Değil işte onu diyoruz biz de.
İşte biz de onu diyoruz. Burası güzellik yarışması değil.
2 saat oturma aynanın önünde diyoruz.
Çok oturuyorsun.
Ama çok güzel, nasıl oturmasın yani?
Ay ne alakası var?
Bir içim su yani.
Aynanın her güzel ayna karşısında mı oturuyor? Ayna karşısında oturmaya ihtiyacı olmazsa güzel kadının.
Evet ben mesela hiç oturmam. 10 dakikada. <laughs> Çıkar giderim.
Seviyor belki kadın kendini, Allah Allah.
Ya bu güzellik mevzusunu bilmiyorum, artık bıktım yani. Onlar da ben diyorum ki kendi güzelliğini çıkartın. Hep bunu sanki dünyada bir tek ben güzelim. Belki jürilere de herkes diyor ki bunun için gerçekten oy alıyor Melika. Yani ben giymiyor muyum?
Tarz.